Ey güzelim ey, deniz kenarında oturmuş denize bakan, yakasız gömleğine kravat takan, cigarasını tersine yakan bir çilekeş Mardinli görsen beni hatırla. Gülüm, sen ilkokula giderken senin ellerin kalem tutmasını öğrendi, benim ellerim ise esrar sarmasını, satır sallamasını öğrendi. Sen liseye giderken sizin gibiler geceleri sosyetik partiler kurardı. Benim gibi keyfçilerin son alemi ise bir şişe cigara ile biterdi.
Param pulum yok ki tahtım tacım olsun. Efendi değilim ki itibarım olsun. Anam babam yok ki evim barkım olsun. Cigaram tıka basa esrarla dolsun. Bir de yanımda sevdiğim olsun. Ölene kadar içmezsem gençliğim bana haram olsun.
Ayağıma prangalar vurulmuş olsa bile nemli baltalarda yürüyüşümüz var arkadaş. Ne dostlarım arar, ne düşmanlarım sorar. Kaderime terk edilmiş bedenim var arkadaş. Biz öyle insanlarız ki kimimiz park köşelerinde, kimimiz ise hücre evlerinde yaşarız. Çok konuşma gardiyan, sana da bir işi sararız.
Gülüm.